Merhaba arkadaşlar, ben Abdülkadir Arslan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün uluslararası birim sistemi ve büyüklükleri anlatacağım size. İnsanoğlu uluslararası mesela bir şey alıp satarken, ticaretini yaparken, atıyorum kumaşın belli bir ölçüsü, atıyorum bir malzemenin belli bir kilosu, bu dünya standartlarına uygun olması için SI birim dedikleri bir uluslararası birim yapmışlar, geliştirmişler. Bu iki çeşit olarak ayrılıyor. Birinci çeşidi temel birimler. Bunlar da büyüklük, birimi ve sembol olarak 3 bölümde inceleniyor. Uzunluk birimi metre olarak, sembolü ise küçük m olarak gösteriliyor. Büyüklük de kütlenin büyüklüğü olarak da kilogram, kg olarak da gösteriliyor arkadaşlar. Zaman saniye küçük s, sıcaklık Kelvin büyük K, elektrik akımı amper büyük A olarak gösteriliyor arkadaşlar. Işık şiddeti kandela CD. Bunlar küçük yazılıyor. Bunların yazılışı da fark ediyor arkadaşlar. Madde miktarı mol, sembolü de küçük mol olarak yazılıyor arkadaşlar. Şimdi gelelim ikinci kısmına. İkinci kısmında da bu türetilmiş büyüklük olarak gösteriliyor arkadaşlar. Burada fark ettiyseniz SI birim sembolü var ve SI birim adı birimin açık hali olarak da tabloda görüyorsunuz arkadaşlar. Kuvvetin sembolü F, SI birim sembolü büyük N, SI birim adı Newton, birim açık hali kilogram çarpı metre bölü saniye kare. Süratinki ise sembolü küçük V, SI birim sembolü metre bölü saniye, SI birim adı metre bölü saniye olarak yazılıyor arkadaşlar. Birimin açık hali metre bölü saniye olarak söyleniyor arkadaşlar. Enerji büyük E, SI birim sembolü büyük J, SI birim adı Joule, birimin açık hali kilogram çarpı metrekare bölü saniye kare arkadaşlar. Basınç büyük P, SI birimi PA, SI birim adı Pascal, birimin açık hali Newton bölü metrekare.
Elektrik yükü Q sembolü, SI birim sembolü de büyük C, SI birim adı Coulomb, SI birim açık hali A çarpı S olarak gösteriliyor arkadaşlar. Şimdi örneklerini anlatacağım size. 1 inç eşittir 2.54 santime tekabül ediyor arkadaşlar. 20 inç eşittir 2.54 çarpı 20 eşittir 50.8 santim. Bunu metreye dönüştürecek olursak da 0.508 metreye tekabül ediyor arkadaşlar. Şimdi de uzunluk olarak geliştirdikleri bir sistem var. Onu anlatacağım size. 1 mil eşittir 1 MI bölü H olarak gösteriliyor arkadaşlar. 1 H eşittir 360 saniye ise 1 mil 1609 kilometre. Bunu metreye dönüştürecek olursak 1609 metre yapıyor arkadaşlar. Mir 1 MPH eşittir 609 1609 bölü 3600 metre bölü saniye eşittir 0.447 metre bölü saniye tekabül ediyor arkadaşlar. Bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.